Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bayram sizlere fındıklı ve yer fıstık karışımlı parmak baklava tarifi hazırladım. Tarifime başlamadan önce kısaca malzemelerimizi tanıyalım. Bir çay bardağı su kullanacağız hamurumuz için. Bir çay bardağı süt kullanacağım. Yine bir çay bardağı sıvı yağ kullanacağız. Bir tane yumurtam var. Bir yemek kaşığı limon suyu kullanacağım. Yine bir yemek kaşığı sirke kullanacağım. Çay kaşığımın şöyle çok az ucuyla da tuz atacağız. Bir pakette kabartma tozu kullanacağım. 3,5 su bardağı un kullanacağım. Unumuz yalnız inceliğine ve kalınlığına göre değişebiliyor. Siz kendi kullanmış olduğunuz un markanıza göre unu ayarlayabilirsiniz. Daha sonra baklavamızın içine hazırladık. Yani fıstık ve fındıklarımızı güzel kavurdum. Tekrar robottan çektim. Baklavamız, yufkalarımızı açtıktan sonra içine serpiştireceğim ve çok az da un, irmik serpiştireceğim. Tamamladıktan sonra tepsimizi tamamen bitirdikten sonra da fırına vermeden önce 400 gram kadar da tereyağımı güzel eriteceğim ve köpüğünü kesilmesini sağlayacağım ki daha güzel olması için. Üzerine bol tereyağını ve haşlayacağız. Eğer isterseniz margarinle de karıştırabilirsiniz tereyağını. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Evet, şimdi hamurumuzu hazırlayalım. Önce sıvılarımızı yoğurma kabımıza koyalım. Sütümü döktüm. Hemen bir çay bardağı suyumu da ilave ettim. Önce bütün sıvılarımızı karıştıralım. Sıvı yağımı da ilave ettim. Sirkemi bir yemek kaşığı, bir yemek kaşığı da limon suyumu ilave ettim. Hemen bir tane de yumurtamızı ilave ettim. Bütün sıvılarımızı karıştırdık. Şöyle çok az tuzumuzu da ilave ettik. Şöyle kaşıkla biraz karıştıracağım ve unumuzu da yavaş yavaş vermeye başlayacağım. Hemen unumu ilk bir bardağını vereceğim. Daha sonra unumu yavaş yavaş ilave etmeye başlayacağım. Unumun üzerine de kabartma tozumu kattım ve yoğurmaya başlıyoruz. Unumu yavaş yavaş ilave edeceğimi söylemiştim. Hamurumu yoğurdum, toparladım. Gördüğünüz gibi bu yumuşaklıkta olması, biraz yani çok sert hamur olmayacak, yumuşak bir hamur olacak. Toplamda kullanmış olduğum un 3,5 su bardağı kadar un söylemiştim ama o un yeterli olmuyor. Vermiş olduğum çay bardağı ölçüleriyle toplamda 5-5,5 su bardağı kadar benim kendi kullanmış olduğum unumun markasına göre o kadar un kullandım. Sizler kendi markanızı göre ayarlarsınız, daha kolay olacaktır. Şimdi hemen bezelerimizi hazırlayalım ve 3-3,5 saat kadar eğer zamanınız varsa dinlenmeye alırsınız. Yoksa 1-1,5 saat kadar dinlendirmeniz yeterli olacak. Bezelerimi yuvarladım. Dinlenmeye bırakacağım. Şimdi en az 2-2,5 saat kadar bırakacağım. Nişasta serptim tepsimin altına. Üzerine şimdi şöyle bir naylonla, daha doğrusu streçle kaplayacağım ki üzerleri kurumasın. Şöyle üzerine değecek şekilde 2 saat kadar dinlendirdikten sonra pazılarımı önden bir tane hazırladım. Şimdi şöyle hemen avucumun ortasıyla bastırdım. Önce şöyle kenarlarından şöyle ortaya dokunmadan yavaş yavaş önce bir kenarlarını açacağım. Şöyle tabak büyüklüğünde yapacağım. Ve iki tane bezemi bu şekilde açıp üst üste koyarak 2 saat veya 3-4 saat, en azından 3-4 saat daha dinlendirip ondan sonra yufkalarımızı sırayla açacağız. Şöyle göstereceğim hemen. Bir tanesini daha önceden açmıştım tabak büyüklüğünde. Bir tane daha açtım ve ikisini üst üste koydum. Diğer bütün malzeme hepsini pazılarımı aynı şekilde yapacağım ve 3 saat kadar dinlendireceğim. Bezelerimizi tabak büyüklüğünde açtım ve 2-3 saat kadar dinlenmeye o şekilde bıraktım. Bu arada tabii şerbetimi kaynatacağım ve soğumaya bırakacağım. Baklavamız fırından çıktığı gibi hemen haşlayacağız. Şimdi 4 su bardağı toz şeker kullanacağım. 4 su bardağı da suyu kullanacağım. Önce bir bardak 200 miligramlık ölçüsüyle 1 su bardağını döktüm. Burada da 3 su bardağı kadar da var. Onu da ilave ettim. Toplamda 4 su bardağı toz şeker kullandım ve 4 su bardağı da su kullanacağım. Aynı bardak ölçüm 200 miligramlık 1 su bardağını döktüm ve 4 su bardağı 3 tane daha ilave edeceğim. Toplamda 4 su bardağı kadar su kullanacağız. Birkaç damla da limon damlatacağız ki şekerlenmesin şerbetimiz. Şerbetimizi yaparken biraz kaynama aşamasında hafif azalmalar olduğundan dolayı yarım bardak daha şekerini ve suyunu arttırabilirsiniz. O zaman tatlımıza daha güzel tam geliyor şerbetimiz. Şimdi kaynamaya bırakalım. Tabak büyüklüğünde açmış olduğum pazılarımı da şimdi beklettim, yeterli. Açmaya başlıyorum. Önce şöyle biraz merdaneyle biraz daha büyüteceğim ve ondan sonra oklavayla başlayacağız. Bu şekilde devam edeceğim. Önden şöyle bol atalım ki nişastasını ilk önce şöyle sar çek yapıp ve yufkalarımızı bu şekilde devam edeceğiz. Evet, yufkamızı mümkün olduğu kadar ince açtık. Şöyle bir de sallayalım. Evet, yufkamızı yeterli incelikte açtık. Şimdi içine hemen fındık ve fıstık karışımı harcımı şöyle serpiştirelim. Ve ince oklavayla da dolayacağız onu. Biraz daha şöyle her tarafına yaydıralım. Bol bol kullanacağım bu sefer. Ki lezzetli olsun.
Evet. Hemen şöyle hafiften yufkalarımızın böyle güzel kabarması için çok ince, en ince irmekten de şöyle biraz bir fiske kadar serpiştirdik. Hemen şöyle oklavayla önce şu kenardan böyle bir kıvıralım. Sonra bu şekilde mümkün olduğu kadar bu ince oklavadan kullanırsanız sararken daha iyi olacak. Bu şekilde sardık. Hemen iki ucundan böyle ortaya çekerek topladık ve oklavaçtan çıkardık. Önden iki tane yapmıştım. Hemen onların yanına şöyle sana biraz şeyden dışarıya geliyor. Hemen bunu da yerleştirdik. Çok sıkı sıkıştırmayacağım ki biraz rahat bıraktım aralarını ki kabarırken de sıkıntı olmasın. Yufkalarımı açmayı tamamladım. Büzgü baklavamızı gördüğünüz gibi ben böyle bir borcama yaptım. Vermiş olduğum çay bardağı ölçüleriyle bu dikdörtgen borcama tam geliyor ölçüleri. Şimdi üzerine yağımızı erittik. Şöyle göstereyim. Güzel bir şekilde üzerinden tortu, alttaki dipteki tortularını süzdüm. Süt süzgecinden üzerinden de tamamen köpüklerini aldıktan sonra tekrar süzgeçten süzdüm. Ve şimdi baklavamızın üzerine haşlayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi bol bol biraz baklava bol tereyağını sever, daha doğrusu şöyle yağda pişecek. Böyle fokur fokur kaynayarak yağın içinde pişecek. Ben şimdi tamamen yağımı haşlayacağım ve 170 derece fırına vereceğim. Baklavamızın yağını tamamen verdim. Baklava biraz bol yağını sevdiğinden dolayı mümkün olduğu kadar bol tereyağını haşlayın ki elinizi sakın korkak alıştırmayın. Ne kadar yağı bol olursa baklavanız o kadar daha gevrek olur. Şimdi 160 derece veya 170 derecede kendi fırınınızın ayarına göre pişirmeye veriyorum. Ben 160 derecede vereceğim ve yavaş yavaş pişmesi gerekiyor baklavanın. Ağır ağır pişireceğiz. Tatlımızı fırından çıkardık. Şimdi şerbetim çok hafif ılık, yani şerbetimi soğuttum. Önceden kaynattım, soğuttum. Şimdi fırından çıktığı gibi sıcağı sıcağına hemen bu cızlamayı duymanız gerekiyor. Hemen şerbetini verdim. Şerbetimi soğuk.
Baklavam sıcak. Duyduğunuz gibi cazırtıyı da duyduk. Şimdi güzel şerbetini verdikten sonra bir gece bekleteceğiz. Tamamen şerbetini çektikten sonra servise hazır. Bayram baklavamız hazır. Tamamen şerbetimizi de baklavamıza verdikten sonra soğumaya bırakacağız ve bir gece bekledikten sonra servise hazır. Bayram baklavamızı bu şekilde tamamlamış olduk. Kanalıma abone olmanızı, beğenilerinizi ve zili açmanızı, önceden bildirimlerden haberdar olmanız için zilin üzerine dokunmanız yeterli olacaktır. Her küçük dokunuşunuz benim için çok değerlidir. Herkese hayırlı bayramlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.